Haklısın tabii, niye olmuyorsun ki? Ne söylesem, nasıl özür dilesem affetmeyeceksin biliyorum. Aslına bakarsan ben kendime senden daha çok kızdım. Bir anlık boşluğuma geldi. Yani bunlar da bahane değil tabii ama... Aliş'i de karşıma alıp konuşacağım, özür dileyeceğim ondan. Umarım beni affeder.
Yapacak mısın gerçekten?
Yapacağım tabii ki, niye yapmayayım, yapacağım. Onun ne suçu var ki? Nereden bilecek benim bundan önce neler yaşadığımı? Çocuk sadece oyun oynuyordu.
Kenan, sen de bir anda çok fazla sorumluluğun altına girdin. Bir evde 5 tane çocuk. Ben de çok yüklendim sana. Çok kızdım. Çok da kırıldım. Ama düşününce sen de...
Alışacağım. Maksude, alışacağım. Benim onlardan vazgeçmem artık mümkün değil. Alışacağım. Lakin senden bir ricam var. Yanımda ol. Bana destek ol. Eğer yanımda olursan o zaman başarırım.
Sen böyle düşünüyorsan ben hep senin yanında olurum Kenan.
Bana olan itimadın için teşekkür ederim.
Bu niye geldi şimdi?
Sorma Azime. Ya ben bir tek Galip Bey kalmaz diyordum. O da çantalarıyla gelmiş.
Ay Allah'ım sen de bizi mi sınıyorsun ya Rabbi ya Resulallah.
Şimdi aslına bakarsın. O bizi sınamıyor. Galip Bey bizi sınıyor.
Ne konuşuyorsunuz siz orada?
He, Galip Bey'im, biz öyle siz aniden geldiğince yani niye geldiniz anlayamadık.
Evet. Anlamanız gerekmiyor.
Galip Bey, sen evden mi kaçtın yoksa birine sevdalandın mı?
Nasıl haberin?
He yok ben anladım. Ben anladım. Nigar Aral'dan kaçtı o. He. Ya var ya, var ya Galip Bey. Vallahi kardeşiniz, ablanız, akrabanız ama çekilir çile değil yani. Buraya geldi yani Cemo'yla bizi bile darma duman etti ya.
Çık. Çık.
Şey ettiriyordum ben.
Amca.
Aziz, ne oluyor?
Bir kere denediler, beceremediler. O kadar insan içinde silah çekecek kadar cesaretleri varsa bir kere daha deneyecekler.
Ya ben korkmuyorum. Bence biraz da abartıyorsun. Ben gideyim.
Amca yine de riske girmeye değmez.
Aziz, ben seni dinlemeyeceğim. Gideceğim oğlum.
Aziz Bey'im, küçük bir çocuk bunu getirdi.
Allah kahretsin!
Ne oluyor?
Araba daha şehir dışına çıkmadan saldırmışlar. Şimdi dinleyecek misin amca?
Düşündüğümden fazla dayandım. Konuşmazsan öleceksin. Herkesin bir kırılma noktası vardır.
Bedelini ödeyeceksin bir yer.
Bu dünyada herkes yaptıklarının bedelini ödeyecek. Ben hariç.
Kulaksızı bulmak istiyorsan gece meyhanenin oralarda dolan. Lakin bulabileceğini pek sanmıyorum Aziz.
Ben çıkayım.
Aziz nereye?
Dayıyla şu saldırı meselesini konuşacağım.
E ben de geleyim.
Sen kal amca. Efnan'ın yanında kal.
Aziz dikkat et. Galip Bey bir şey ister misiniz?
Yok kızım sağ ol. Lakin sana söylemem lazım gelen bir şey var.
Buyur.
Bu adamlar beni öldürmeden durmayacaklar.
Allah korusun Galip Bey.
Şimdi ne olacağını bilemeyiz de.
Senin bende ahın var. Ahını aldım. Yarın öbür gün bana bir şey olursa unutmasan da beni affet. Değil mi kızım?
Benim sende ahım yok Galip Bey. Yaşanan anları unuttum gitti. Hem bir şey olmayacak biliyorum ben. Aziz müsaade etmeyecek.